Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve de Mete ile birlikte Synox kanalında ilk defa P U B G videosu çekiyoruz arkadaşlar. Mete de yanımda.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün klasik rütbeli güzel bir Erangel maçımız olacak arkadaşlar ve de yok, silah oyuna girmem çok uzun sürüyor.
Sonra da silah oyunu.
Neyse arkadaşlar, güzel bir win almayı düşünüyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar geldik, hemen geçtik. Zaten en yüksek R P'de benmişim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, camımız açık olduğu için bir tık rüzgar esiyor. Cazırtı yaptıysa şimdiden özür dilerim. Gene şuraya atlayacağız arkadaşlar. Oradan orayı temizleyip mekamızı alıp, ben fazla mekayı kullanmayı sevmiyorum. O yüzden çoğunlukla mekayı şeye veriyorum.
Mete.
Mete'ye.
Bana. Ben mekada ustayım. Ama ya yakına atlamayı pek sevme sevmediğim için uzağa atlamayı işaretledim ama yakına gittik.
Atladım. Yani arkadaşlar Tokilere buradan burayı temizlediğimde direkt şöyle Tokilere gidiyorum ben. Tokilere gidene kadar ben sürüyorum. Sonra da Mete'ye bırakırım zaten. Ay jiroskop açık acayip sallandı. Arkadaşlar hassasiyet ayarlarını isterseniz yorumlara yazın. Hassasiyet ve tuş ayarlarımı size bir sonraki videoda gösterebilirim siz isterseniz.
İki parmak oynayanlar varsa dört parmağı alırsın derim.
Hemen şöyle ineceğim. Ana yanlış indik. Abo. İnternet şu an çok kötü. Kaç kişi?
İki kişi var. Dört.
dört altı. Abo çok kişi. Ana al mermileri al. Aldım onu. Lan. Bekle. Bak şurada baygın var. Oğlum niye internet böyle kötü? Oha internet. Çok kötü internetim. Lan ne oluyor? Aa dur, çöktü her yer. Arkadaşlar bir saniye, benim acilen yer değiştirmem lazım. Acil yer değiştirmem lazım. Tam buradan daha iyi çekiyor arkadaşlar. Bir tık cazırdı oldu çünkü yer değiştiriyordum. Şunun yerine şu U M P alabilirim. Bir kilim var ya orada. İkiyi de alırdım da. İyi çaldık gene. İki kilim var, ikisini de çaldım ya. Helal olsun lan bana. Koştum koştum. D B S var oğlum, niye her yerde D B S?
Burada kar doksan sekiz var.
Burada kardeşler odada. Arkadaşlar bekleyin şimdi.
İşaretledim gel.
Tamam tamam bekle.
Bana bir kişi daha geldi.
Şurada biri var galiba arkadaşlar. Bir saniye.
Arkadaşlar bir kişi daha geldi. Şu an odaklanmayı için pek bir şey diyemiyoruz.
Bir kişi daha var. E, çatısı da var. Çatı büyük ihtimalle, o yüzden çatıya yöneldim. Biz onu da verelim ha. Tam üstümüz. Lan hayır buraymış. Nerede lan? Ben mi körüm? Ha, botmuş. Mete sen ortayı aç hemen.
Ortadaki.
Ya Meka'yı çağır. Ama dur, bir kişi daha var hala. Şu... Ama şuradaki Scar var, almayacağım ya. Acayip sıkıyorlar.
Güzel bir
Mete sen Meka'yı aç. Hemen çağır Meka'yı. Oğlum ne sıktınız be. Yüksek bir dürbün de yok ki.
Arkadaşlar son bir kişi var.
Boş ver boş ver. Çağırdın değil mi Meka'yı? Hayır, aşağı düştüm. Aşağı düştüm ya. Hayır. Acilen. Adam mı geliyor? Hayır Mete Mete Mete. Öldürdü ya. Allah'ım çıldırırsın. Bir saldı kitimi basayım ya. Öldüm, geliyorum bekle. Neyse tam üzerinden geçiyor arkadaşlar. Ben Mete'nin yanına gidince geleyim ya. Arkadaşlar geldim. Şöyle atladım hemen Mete'nin yanına. Şuradayım. A M R varmış. Meteli tabakçı ya. Tam onu öldürdüm. Onu da aldım. Şunu da şöyle bastım, tamam mı? Şurada birine sıktı ama. Ha, tek tek ben varım, çok iyi. Aç paraşütü.
Buradan da
Serbest dışı da kaldı. Çok iyi. Hemen şöyle Groza ver. Şuraya gel. A M R ver.
ben biraz daha
A M R'yi ver kral şöyle. A C Famas. Tamam, Groza A M R oynayacağız. A M R. Şöyle değiştir oğlum. sekiz x olan yok mu? Mete sende sekiz x var mı?
altı x vardı, onu da kaybettim.
Tamam ya, Groza M, A M R M dört mi oynasam Groza mı? M dört A M R oynayayım ya. Daha mantıklı çünkü. Ama acilen benim şey bulmam lazım ya. Şuradaki çocukların lootuna da bakayım da.
Hadi.
Hemen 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 arkadaşlar bir saniye.
Sana
Evet arkadaşlar geldim. Ama dürbünümüz yok. Sıkıntı. yedi bir. bir yedi ama. Ay çok kötü bir yaptım ya. Şunu kilini de çeksem. O gitti. Şurada birine sıkıyordu, onu da gördüm. O da bayıldı. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vuramadım ama. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Daha altmış iki kişi, kişi var. Yani altmış düşman var önümüzde. Ve de benim sekiz kilim var. Kill rekoru gelir mi? Arkadaşlar benim kill rekorum yirmi sekiz. Bu hesapta. Dur yakın ya.
Benim ben patladı.
Evet arkadaşlar Mete.
Tam o da gitti. Çok iyiyim. Tam fena değiliz. Ya keşke Groza'da mı kalsaydım ki ya. Yok yok. İyi oldu bence. Kar doksan sekizi varmış bunun da. A M R'nin mermisini mermisi azaldı arkadaşlar A M R'nin. Şey yaptığımda. Mete dürbünün var mı? Kaç x var?
dört sekiz var. Bekle bir saniye bir şey yapayım.
Tam bekle, ben sana doğru geliyorum. Geliyorum hemen sana doğru.
Bende bir sıkıntı var. Bir tane dürbünüm var ama çok garip.
Arkadaşlar birileri sıktı şuradan dibimizden. İnşallah M dört yüz on altının mermisi vardır onlarda da. Ay. Arkadaşlar nerede? Hayır ölüyorum. Nerede lan bu? Orada adam mı gördüm ben? Hayır, yanlış anlamışım. Ay çok iyi. Çok mükemmel. Mükemmel. M dört mermisi buldum ya. Hemen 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 bastım bastım bastım. Bunda kaç x dürbünler var? dört x var. O zaman şu dört x'i ver, tamam mı? iki x varmış. iki x at. dört x at. Kolaya at.
Ben güzel bir loot toplamaya gittim.
Bunları at. Neredesin Mete?
Güzel loot toplamak için geri döndüm.
Mete ya şey, en yakın market nerede? Tam orada da market varmış var ya. Mete bekle, sana doğru geliyorum. Kaç paran var?
elli dokuz.
Tamam. Bana verebilir misin bir para falan? Birazcık verebilir misin? sekiz x dürbün alacağım da. Aa, adam gördüm lan, sana doğru koşuyor. Neyse onu da ezeyim de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ezme dedim, ezemedim. İyi. Aa. Aa tek yemedi ya. Neyse yumruk atacağım buna. Ha yumruk yedi. Amer'in mal gibi. Arkadaşlar şey ya, kuzenim konuşuyor da daha minik ya. Tam konuşamıyor da zaten. Konuşsa neyse diyeceğim de. Neyse gerek kalmadı Mete. Şu, şurada bir yerde market vardı. Nerede o? Hemen. Arkadaşlar market nerede ya? Markete giremem. Ha şuradaymış lan. Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Hemen sekiz x'imi çekeceğim arkadaşlar. üç mermisi kaldı. Bir K N T bulursam değiştireceğim ya. Ay geç artık ya. İn tamam in Allah. Bas lan, killer kaçıyor bas. Arkadaşlar hala kill rekoru kırma şansım var.
Şöyle şuradan bir sekiz x'i çektim. Tamam mı? Hemen şuradan. Tamamdır, böyle çok güzel oldu. Şunun lootuna da bir bakayım da K N T. Mete uçaraktan gidiyorum ben. Kalkıyorum hemen. Kalkışa geçtim.
Nereye gidiyorsun?
Ee, alana doğru gidip bir yerden K N T varsa bulmalıyım.
K N T mi? Ortaya bak.
Yani K doksan sekiz, M yirmi dört, A V M ya da A M R.
Ben bakıyorum.
He?
Benim kaybettiğim altı X'im zaten buradaymış.
Ha. Gerek yok, sen alabilirsin.
Zırhını almam zaten.
Hmm ya çok çıldırasım var şu an. Çünkü yani A M R'min mermisi çok az. Groza'ya geri dönsem mi ya? Yok. Tamam gidelim. Ama adam var. Adam var. Nerede lan? Burada. Oy! Son anda vurdum, ölüyordum.
Helikoptere binip gidelim mi?
Helikoptere binmeyek, boş ver Mete. Biz yönlendirmiyoruz ki onu.
Aa, Kar doksan sekiz.
Yemin et.
Yemin.
Gel lan Mete, sana A M R'yi vereceğim ama üç mermili. üç ama acayip hasar veriyor. Adamın yüzde neyin var?
Benim de altı x'im var zaten. altı x.
sekiz x'i
Aslında gerek yok. Kar doksan sekiz var ya.
K doksan sekizi ben alacağım işte. Arkadaşlar işimi garantiye alayım. K doksan sekizi aldım gitti. A M R'nin mermisini de attım Mete, alırsan. Ay çok pis kavga. Lan çatışma çıktı. Öldürmeyin birbirinizi, bana kill lazım. Ben öldüreceğim sizi.
Almayacağım ya bunu.
Tamam. Sen bilirsin dedim.
Ben helikoptere binip gideceğim ya.
Kalktım. Nerede bunlar ya? Oğlum daha demin çatışma yaptılar. Allah Allah. Neyse. Kill aramaya devam.
Helikoptere binelim mi?
Ben bilmeyeceğim. Arkadaşlar birilerini buldum.
Hayır.
Aga be. Neyse yeniden doğuyorsun.
Oğlum ama hep loot gitti.
Tamam.
En sevmediğim şey.
Arkadaşlar bir saniye. Mete sen nerede öldün tam olarak?
Gel mi?
Hemen şöyle uçalım.
Oğlum ben gördüm ya. Eski şey yoktu.
Şunu al eline, sonra uçmaya bas.
Abi de vereceğim diyor.
Önce şunu bas, hızlı hızlı hızlı. Gördüm, bak bak bak. Çıkar Allah'ını seviyorsan çıkar. Hayır ya, bizim drop geldi. Arkadaşlar bizim drop geldi. Bizim drop geldi ya. Adamlar çökecekler şimdi bizim drop'a ya.
Drop nerede ki? Ben sana atladım ben ya.
Ya her şey her şey düştü. Ben bizim drop almaya geldim Mete.
Drop ya. Nerede?
Senin de öcünü, hem senin öcünü alacağım hem bizim drop'umuzu alacağım. Seni çağırdım, drop'u alacağım.
Abi ben drop'a doğru gidiyorum.
Ya hayır. Ay çok iyiydim.
Of, silah sesini vurayım.
Arkadaşlar küçük bir tane kardeşim şey kardeşimden kuzenim var demiştim ya, o bir anda tablette oynuyorum ya ben. Tabletin önüne bir anda şey attı. Defter attı, ona rağmen vurdum ikisini de.
Of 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 of.
Ay. Nerede dur? Bizim drop nerede? Almış olmasınlar.
Ben bir sürü şey vurdum valla. Adam anlamadı.
Bizim drop yok. Mete bizim drop yok. Araba sesi. Araba geldi. Durmadı lan. Ay bayıldı. Çektim de kilini. Koş koş koş. Ya Mete sen drop'u nerede attın? Şuralara bir yerlere düşmüş olması lazım oğlum drop'un.
Yeah, oh yes. Çok pis vurdum yalnız adamı.
Ay helal Mete.
Çok pis vurdum adamı.
Bizim drop'u orada niye V S atıyorsunuz? Delirdiniz mi siz? Bak orada adam var. Onu görmediğimi sanıyor. Ha görmediğimi sanmıyormuş. Onlar beni görmemiş. O gitti bak, onun kaldırması var ya, kendini kaldıracak o.
Allah.
Sonra anında bir daha öldüreceğim. Gitti ikisi de.
Bir izin verebilir misin?
Şöyle güzelce ikisini de vurdum.
Bir can basayım.
Arkadaşlar ama bizim drop'a çöktüler ya. Drop almış olabilirler. iki x çok iyi oldu.
Abi ben drop'u vuruyorum şu an. Ben
Şuna tak. Tamam, nereden sıkıyorsun sen? Gördüm bak bak bak, tipine bak. Şunların tiplerine bak.
ben drop'u vurdum. Ben Medi'yi vurduğum yerdeyim.
Allah! Bir saniye arkadaşlar. Alke düştü. Mete. Alke düştü, dur. Ama oyunu da bırakamıyorum ki.
Neden ya? Lan ya. Evet. Tamam.
Orada da durmazsın ya.
Adam yok.
Neyse vurdum ya onları ama <laughs> bir vukuat yaşandı. yirmi kill. Arkadaşlar geçme ihtimalim acayip yüksek. Hadi be, videoda kill rekoru kırarsam mükemmel olur. Arkadaşlar bir tık sesler geliyor. Sesler için üzgünüm ama. Hatta çok üzgünüm. Ama yapabileceğim bir şey yok. Groza'sı var, Augo var. Bunda ne var? Tam işaret şeyini falan almışlar zaten de. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hemen şöyle alanda başlatırım geriye. Arkadaşlar acayip bir çatışma var şu an burada. Adamı gördüm. Spreyle. Nasıl alamam?
Abi geliyor.
Biri gitti. Biri gitti arkadaşlar. Çok iyiyiz. Şuradan da sıkıyorlar ama onlara şu an bakamayacağım. Şunu vurduktan sonra.
Oo, bayıldım.
Onu evdekini mi vurdun?
Yok.
Evdekine baksana Mete.
Atıyor.
Şurada bak. Bu evde. Ona bir bak, ben şunlara bir bakayım ya.
Oo, bana vurdu, bana vurdu, bana.
Kral. Allah'ını seviyorsan git ya.
Adam gördüm. Adam gördüm. Hayır. Tamam. Tamam.
Yandı ya. Yanmadı nasıl?
Ben kaçtı.
Yeter oğlum öl artık. Öldürdün mü? Helalsin.
Burada altı x'i var.
Yok ben istemem. Ayak sesi var. Dur lan ayak sesi. Sıkıyor da. Bak bak bak. Ya sen büyüdün de bana mı sıkıyorsun? Sen büyüdün de bana mı sıkıyorsun? Başka isteyen var mı lan? Şurada bir kitimi basayım. Açıkta duruyorum ki beni görsünler de sıksınlar diye. Ama onlar kendi şeylerinde oldukları için. Bakan makan yok. Nerede var başka? Aha bak bak bak.
Aha arkadan.
Bir yedi.
Aha gördüm Eymen abi. Arkadan geleni gördüm.
Tamam bekle ben de bakayım, gördüm ben de. Aa çıktı zaten. Bir daha sıksın hele bir o.
Dur bekle bekle ben alırım. Ben, bana salın.
Aa! altı şey üç x takıyormuş kaskını. H S yedi ama ölmedi. Gitti. Mete sende beş elli altı var mı?
beş elli altı var.
M dört yüz on altının mermisi.
beş galiba.
Onun o hala öldü değil mi lan?
Bekle kal, kal. Dur şu an çok şey değil kalın. Şu an çok açıktayım. Beni vurdu. Vurmak isteyenler anında vurabilirler.
O da gitti. Oğlum çok iyi. Hayır. Hayır. Aa evet. Çok iyi şu an. Ama bir yerinde sabit kal. Allah'ını seviyorsan kal ya.
Ne kaç dedin? Kaç dedin? Alo.
beş elli altı, beş elli altı.
Var.
Versene birazcık.
Tamam gel bana. Ama sadece bir tane mi var? Evet var.
Oy o da gitti. Çok iyi.
yetmiş dört tane mi var?
Ver ver ver. Sen şu an ne kullanıyorsun? Hangi silahları kullanıyorsun?
Ee, şey geçtim. M dört yüz on altı.
Onun dışında hem M dört on altıyı. Tam versene birazcık mermisinden. Yeşilden.
Attım.
Eyvallah Mete.
Ama mermi kalmadı. Bekle ben gidiyorum.
Oğlum niye hepsini veriyorsun? Gel ya. Gel al şunu. Şu kadarını al. Koydum şuraya. Niye hepsini veriyorum manyak mısın?
Nerede nerede?
Koydum şuraya ya. Aldın mı?
Hayır nerede? Göster işte.
Orayı tara full. Şu taraflarda lan. Şu taraflarda. Şuralarda bir yerlerde işte bak. Mermiyi kaybetmezsin ya. Ya hayır.
Ne oldu?
Aa! Arkadaşlar ne olduğuna inanamazsınız ya. Çıldırırsın.
Ne oldu sana?
Tamam güzelce winimizi almış olabiliriz ama kill rekoru kıramadık. yirmi sekiz kill benim kill rekorumda arkadaşlar ve de gene kill rekorumda kaldım. Ya ben var ya şurada birini baymıştım. Onu çalmışlar. Neyse şuraya lootumu buraya bırakıyorum.
Atabilirim seni. Attım.
İşte sonuçlara gittim. Bakıyoruz arkadaşlar. Güzelce bir verdi ve de altın iki çok iyi. Devam et dedim. Devam et dedim. Tamam dedim. Tamam. Dörtlü öldürüş madalyası almışım. Otorite madalyası almışım. Tamamdır. Arkadaşlar tam tamına yirmi sekiz kill, bir asist, üç bin on sekiz hasar ile güzel bir win aldık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.